Birçok insan tüm ömrünü sadece sözlerle, sosyal medya paylaşımlarıyla, hararetli tartışmalarla, boş vaatlerle değerini kanıtlama peşinde harcar. Oysaki çoğu zaman gerçek bir derinlik sergileyemeden unutulmuş, hayal kırıklığı içinde hayata veda ederler. Zaman onları bütünüyle yutar, geride yalnızca pişmanlık bırakır. Bu, samimi bir varoluş yerine sadece görünmek için yaşayanların trajik yazgısıdır. Roma İmparatoru ve en derin bir stoacı filozof olan Marcus Aurelius, bu gerçeği derinden kavramıştı. Muazzam bir gücün, servetin ve dal kavukluğun kuşatması altında dahi daha sonra Meditasyonlar adıyla tanınacak kişisel günlüğüne şu derin düşünceyi kaydetmiştir. Ruh, düşüncelerinin rengini alır. Bu yalın ifade ürpertici bir hakikati barındırır. Sessizlik içinde düşündüğünüz, hissettiğiniz ve yaptığınız şeyler, tek bir kelime dahi sarf etmenize gerek kalmadan dünyanın sizi nihayetinde nasıl algılayacağını belirleyecektir. Bu videoda kendinizi asla haklı çıkarma ihtiyacı duymadan değerinizi nasıl ortaya koyacağınızı ve bu yaklaşımı benimseyenlerin neden doğal olarak göz ardı edilemez hale geldiğini keşfedeceksiniz. Ayrıca bu zamana meydan okuyan dersleri uygulamakta başarısız olanların karşılaşacağı sonuçları da öğreneceksiniz. Bu nedenle videoyu sonuna kadar izlediğinizden emin olun. Şimdi duyacaklarınız başkaları tarafından ve hatta kendi zihniniz tarafından nasıl algılandığınızı temelden değiştirebilir. Marcus Aurelius, sessizliğin bir insanın ustalaşabileceği en kudretli güçlerden biri olduğunu kavramıştı. Etrafındaki insanları dikkatle gözlemleyerek fazla konuşanların genellikle göz ardı edilme korkusuyla hareket ettiğini fark etmişti. Meditasyonlarında bilge kişinin ancak gerçekten söyleyecek değerli bir şeyi olduğunda konuştuğunu kaleme almıştır. Bu prensip kökenleri çok eskilere dayansa da herkesin ilgi çekmek için yarıştığı bir dünyada kişisel gelişim arayan herkes için kilit bir ayırt edici unsur olmaya devam etmektedir. Sessizlik sadece bir ifade eksikliği değil, aynı zamanda derin bir öz denetim varlığıdır. Hiçbir şeyi kanıtlama gereği duymayan, yalnızca var olmayı arzulayan bir zihniyeti yansıtır. Günümüzde insanlar sürekli bir onaylanma ihtiyacı içinde yaşamaktadır. En ufak başarılarını bile paylaşır, beğeni, iltifat ve tasdik bekleyişiyle doludurlar. Ne var ki, ne kadar çok konuşurlarsa, o kadar istemeden kendi güvensizliklerini açığa vururlar. Sessizlik ise tam tersine güven yansıtır.
Bir toplantıda diğer herkes hararetle tartışırken can kulağıyla dinleyen birini gözünüzde canlandırın. Asla söz kesmezler, kendi görüşlerini dayatmaya kalkışmazlar. Ve nihayet konuştuklarında herkes durup dikkat kesilir. Çünkü onların söyleyeceklerinin gerçek bir anlam taşıdığını bilirler. Bu kişi sesinin yüksekliğiyle değil, sakin duruşu ve öz hakimiyetiyle saygı uyandırmıştır. Bu prensip Marcus Aurelius'u Roma İmparatorluğu meclislerinde de yönlendirmişti. Danışmanlar ve askerlerle çevrili olduğu halde bile onun dingin hali en tutkulu konuşmalardan dahi daha fazla otorite ifade ediyordu. Stoacılık, gerçek gücün kendi kontrolümüzdeki şeyleri yönetmekte yattığını öğretir. Sözler bir kere ağızdan çıktığında asla geri alınamaz. Ancak sessizlik her zaman bilinçli bir tercihtir. Kaç kez ani bir dürtüyle konuştuğunuz için pişmanlık duydunuz? Ya da aslında savunulmaya dahi ihtiyaç duymayan bir eleştiriye karşı kendinizi savunmaya veya bir fikri kanıtlamaya çalıştınız. Çoğu insan harekete geçmektense tepki verme eğilimindedir. Marcus Aurelius düşünmeden tepki verdiğimizde gücümüzü başkalarına teslim ettiğimize inanıyordu. Bilge kişiler gözlemler, idrak eder ve yalnızca gerçekten gerekli olduğunda karşılık verirler. İşte bu, dürtüsel olan ile soğukkanlı olan arasındaki temel ayrımı gösterir. Bu prensibi uygulamak, pratikte göründüğünden çok daha basittir. Biri sizi provoke ettiğinde anında misilleme yapmak yerine sadece derin bir nefes alın. Sessizliğin ilk tepkiniz olmasına izin verin. Bu çatışma bekleyenleri silahsızlandırır ve saygı uyandırır. Gergin anlarda sessizliğe hükmeden bireyler güçlü, kendinden emin ve olgun kişilikler olarak algılanır. İlişkilerde sessizlik çoğu zaman ayrıntılı açıklamalardan daha büyük bir ağırlığa sahiptir. Bir tartışma patlak verdiğinde içgüdüsel olarak konuşma, kendini haklı çıkarma, kendi savını ispatlama isteği belirer. Ancak bazen gerçek bilgeliğin işareti sadece dinlemek ve zamanın hakikati ortaya çıkarmasına müsaade etmektir. Sessizlik aynı zamanda güçlü bir kendini koruma biçimidir. Enerjinizi, duygusal dengenizi ve düşüncelerinizin berraklığını muhafaza eder. Sadece birinin çok konuştuğu için kaç fırsatın heba edildiğini düşünün. Zamansız bir yorum yapan bir profesyonel, istemeden başkasının sırrını ifşa eden bir arkadaş veya basit bir sosyal medya serzenişinin çok daha büyük bir soruna dönüşmesi.
Sessizlik, dürtüselliğin yarattığı tuzaklardan uzak durmanıza yardımcı olur. Marcus Aurelius, ünlü bir sözünde, insanın durmaksızın çarpan dalgaların yerinden sökemediği bir kaya gibi olması gerektiğini belirtmiştir. Sessizlik işte o kayadır. İçsel bir sağlamlık sergiler, hiçbir dış faktörün istikrarınızı sarsamayacağının göstergesidir. Sürekli görünürlüğün ödüllendirildiği bir dünyada sessizliği tercih etmek neredeyse bir meydan okuma eylemidir. Bu, yaygın davranış kalıplarına karşı çıkmak ve sonuçlarınızın kendiliğinden konuşmasına izin vermek demektir. Tarih boyunca gelmiş geçmiş en büyük liderler ve düşünürler bu derin hakikati kavramıştır. Örneğin Steve Jobs, herhangi bir karar almadan önce uzun süreler boyunca gözlem yapmasıyla nam salmıştı. Onun sessiz kalma, her detayı titizlikle analiz etme yeteneği, fikirleri nihayet sunulduğunda neden bu denli muazzam bir etki yarattığının kilit sebeplerinden biriydi. Mesele sadece ne söylediği değil, sözlerinin taşıdığı o mutlak ağırlıktı. Bu ağırlık ise onları önceleyen sessizlikten doğmaktaydı. Konuşma dürtüsünü kontrol edebilmekte adeta ruhani bir güç yatar. Tepki vermeye meyilli olduğunuz her an sessizliği tercih ettiğinizde zihninizi güçlendirirsiniz. Kendinizi anında açıklamak yerine gözlemlediğiniz her an farkındalığınızı artırırsınız. Ve bu durum asla gözden kaçmaz. İnsanlar bunu hisseder. Kendini haklı çıkarma ihtiyacı duymayan birinin varlığında olduklarını idrak ederler. Çünkü o kişinin bizzat duruşu çok şey anlatır. Marcus Aurelius, gerçek değerin kendini ilan etmediğini, sadece algılandığını ve otantik olduğunda hiçbir söze gerek kalmadığını kavramıştı. Asıl zorluk, başkalarını rahatsız etse bile sessizlikle barışık olmayı öğrenmekte yatar. Bu, hem özgüven hem de sabır gerektirir. Ancak zamanla sessizlik karşı konulmaz bir kalkana dönüşür. Sizi verimsiz tartışmalardan, aceleci yargılardan ve gerçek bir değer sunmayan durumlardan korur. Sessizliği tercih ettiğinizde, başkalarının duygusal manipülasyonlarına maruz kalmama özgürlüğünü de seçmiş olursunuz. İşte bu özgürlük gerçekten de ürkütücü olabilir. Sessizliğe hakim olan bireyler adeta açıklanması güç bir güç yayarlar. Kim olduklarını beyan etme gereği duymazlar. Zira eylemleri ve sakin duruşları zaten her şeyi gözler önüne serer. Marcus Aurelius, savaşlar ve ihanetlerin ortasında bir imparatorluğu yönetirken dahi herkesin saygısını ve hayranlığını bu yolla kazanmıştır. Kendi değerini görkemli konuşmalarla değil, kim olduğunu tam anlamıyla bilen birinin o etkileyici sessizliğiyle kanıtlamıştır.
Marcus Aurelius, disiplinin tüm gerçek saygının görünmez temelini oluşturduğunu savunmuştur. Gerçek değerin tutarlılık olmadan erişilemez olduğunu ve büyüklüğün anlık ilham patlamalarından değil, kimsenin görmediği zamanlarda dahi her gün özenle tekrarlanan sayısız küçük eylemden kaynaklandığını kavramıştı. Meditasyonlarında ünlü bir sözünde şunları kaleme almıştır. İyi bir insan olmanız gerektiğini tartışmayı bırakın. İyi bir insan olun. Bu yalın ama derin ifade, Stoacı felsefenin en temel hakikatlerinden birini özetler. Sessiz disiplin, karakteri yoğuran ve sözlere değil, yalnızca duruşa dayanan sarsılmaz bir güç inşa eden unsurdur. Günümüz dünyasında sayısız dikkat dağıtıcının ve anlık tatmin arayışının cazibesi arasında disiplin nadir ve eşsiz bir avantaj haline gelmiştir. İnsanlar hayatlarını dönüştürmeyi arzu ederler. Ancak bu yolculuğun sarsılmaz bir tutarlılık ve sabır gerektirdiğini fark ettiklerinde çoğu zaman çabalarından vazgeçerler. Anlık sonuçlar isterler fakat ilerlemeyi sürdürmek için gerekli olan rutine katlanamazlar. Marcus Aurelius imparator olmasına rağmen titiz bir günlük programa bağlı kalmıştır. Erken kalkar, tefekküre zaman ayırır ve tembelliğe ya da egoya kapılmadan her gün görevlerini yerine getirmeye odaklanırdı. Saygının kişinin ne söylediğinden değil, ne yaptığından kaynaklandığını ve her eylemin ne kadar önemsiz görünürse görünsün kişinin itibarının inşasına katkıda bulunduğunu kavramıştı. Pratikte bu felsefe yalın ama derin bir biçimde uygulanabilir. Bedenini ve zihnini dönüştürmeye karar veren birini ele alalım. Spor salonundaki veya derslerindeki ilk günlerde motivasyon oldukça yüksektir. Ancak bir hafta sonra o ilk coşku kaçınılmaz olarak azalır ve geriye arzu tamamen solmuş olsa bile sebat etme gibi net bir tercih kalır. Disiplin gerçek gücünü işte tam da bu anda ortaya koyar. Marcus Aurelius, doğru olanı yapmaktaki azmin, sıradan insanı bilge kişiden ayıran şey olduğunu kaleme almıştır. Disiplinli olmak, kusursuz olmak değil. Kimse sizi alkışlamasa bile tutarlılık sergilemektir. Bu, kendinize verdiğiniz sözü yerine getirmek demektir. Bu hakikati kavramış bireylerin örnekleri sayısızdır. Cristiano Ronaldo böylesine bir kişidir. Onun kariyeri sarsılmaz bir tutarlılıkla, yılmaz bir günlük çabayla ve onu mükemmelliğe taşıyan alışkanlıkları sürdürme yönündeki bilinçli tercihleriyle tanımlanır. Disiplinini dile getirmesine gerek yoktur. Dünya zaten buna bizzat şahitlik etmektedir.
Onun sessiz rutini ona tam da bu saygı ve hayranlığı kazandıran unsurdur. Bunun tam aksine disiplin eksikliği yüzünden heba olmuş sayısız yetenek örneği de mevcuttur. Güçlü bir başlangıç yapan ancak başarının kendilerine rahatlama lüksü tanıdığına inanarak yolunu şaşıran bireyler. Sonuç ise daima aynıdır. Tutarlılık taahhüdü ortadan kalktığında kaçınılmaz olarak bir çöküş yaşanır. İnsan davranışları üzerine yapılan modern araştırmalar da Stoacıların yüzyıllar önce öğrettiği bu bilgileri doğrular niteliktedir. Tutarlı alışkanlıklarını zorluklarla karşılaştıklarında bile sürdüren bireyler, duygusal olarak daha dengeli, daha üretken ve daha güvenilir olma eğilimindedirler. Disiplin bir hapishane değil, derin bir özgürlüktür. Daha kolay yol cazip görünse bile doğru olanı tutarlı bir şekilde seçme kapasitesidir. Ve işte tam da her gün yapılan bu sessiz, bilinçli seçim gerçek saygıyı yeşertir. Biri amacına derinden bağlı bir kişiyi gözlemlediğinde bu bireyin gelip geçici dürtülerle değil, sarsılmaz ilkelerle yönlendirildiğini bilerek doğal olarak güven duyar. Anlık tatmini yücelten bir dünyada disiplinli olmak, neredeyse sessiz bir isyan eylemidir. Birçoğu dikkat dağıtıcılara yenik düşerken, odaklanmış kalanlar, halkın alkışına ihtiyaç duymadan hedeflerine doğru istikrarlı bir şekilde ilerlerler. Disiplin, potansiyeli somut sonuçlara, arzuyu gerçek başarıya dönüştüren katalizördür. Ve en ilginç olanı, ne kadar sessiz işlerse o kadar derinden belirginleşmesidir. İnsanlar, birinin söyledikleriyle gerçekten yaptıkları arasında gerçek bir tutarlılık olduğunu içgüdüsel olarak hissederler. Ve ilham veren, ikna eden ve saygı uyandıran da işte bu tutarlılıktır. Marcus Aurelius, gerçek değerin büyük sözlerde değil, küçük, günlük zaferlerin birikiminde yattığını anlamıştı. Savaşların, hastalıkların ve ihanetlerin olduğu bir dönemden geçti, ancak koşulların onu amacından alıkoymasına asla izin vermedi. Dış kaosun içsel düzene sahip birini alt edemeyeceğini biliyordu. Disiplinin özü budur. Her şey belirsiz görünse bile kararlı kalmak. Kendinize verdiğiniz sözleri yerine getirdiğinizde kimsenin sizden alamayacağı bir içsel güç inşa edersiniz. Bu gücün ilan edilmesine gerek yoktur, hissedilir. Kimliğinizin ayrılmaz bir parçası haline gelir. Sessiz disiplin övünmeyen ancak dokunduğu her şeyi dönüştüren bir tür güçtür. Karakteri şekillendirir, zihni güçlendirir ve buna tanık olanlarda saygı uyandırır.
Marcus Aurelius bunu kendi hayatıyla kanıtladı. Hem dışsal hem de içsel savaşlarla karşılaştı ve soğukkanlılığını asla kaybetmedi. Gerçek büyüklüğün ne yapacaklarını konuşanlarda değil, her gün bunu duyurmaya gerek duymadan yapanlarda bulunduğunu gösterdi. Çünkü nihayetinde zaman sözleri sildirse bile ünü, saygıyı ve kalıcı değeri inşa eden şey tutarlılıktır. Marcus Aurelius, kendine hakimiyetin bir insanın ulaşabileceği en yüksek güç biçimi olduğunu anlamıştı. Şöyle derdi: zihniniz üzerinde gücünüz var, dış olaylar üzerinde değil. Bunu anlarsanız gücü bulursunuz. Bu görünüşte basit ders, bunca insanın neden sürekli acı çektiğini anlamanın anahtarıdır. Çoğu insan, sorunun koşullarda, diğer insanlarda veya kaderde yattığına inanır. Oysa gerçekte iç huzuru yok eden şey, kendi tepkilerini kontrol edememe yeteneğidir. İçsel kontrol, huzurun temelidir ve onsuz herhangi bir durum bizi sarsma gücüne sahiptir. Günümüzde insanların olup biten her şeye dürtüsel olarak tepki verdiğini görmek yaygındır. Sosyal medyada olumsuz bir yorum, işte bir aksaklık, farklı bir görüş ve hemen ardından duygusal bir patlama gelir. Bu kontrol eksikliği hem kişisel hem de sosyal olarak büyük bir bedel ödetir. Marcus Aurelius kendi imparatorluğu içinde savaşlar, salgınlar ve ihanetlerle karşılaştı ancak sakinliğini korudu. Öfke ve umutsuzluğun gerçeği değiştirmediğini, sadece onu daha da ağırlaştırdığını anladı. Öfkenin bir asit gibi olduğunu yazdı. Döküldüğü şeyden çok, onu içeren kaba daha fazla zarar verir. Bu düşünce, öfkeyle tepki vermenin başka bir kişinin zihnimize hükmetmesine izin vermek olduğunu gösterir. Bunun pratik bir örneği, trafikte bir şeyden rahatsız olduklarında gereksiz kavgalara karışan, kendi ve başkalarının güvenliğini riske atan insanlarda görülebilir. Hepsi de anlık bir dürtüyü yönetemedikleri için. İçsel kontrol, duygunun yokluğu değildir, ona hakimiyettir. Öfkeyi bunalmadan hissetme, korkuyu harekete geçmekten vazgeçmeden hissetme, kaosa berraklığı kaybetmeden yüzleşme yeteneğidir. Bu öz kontrolü geliştiren insanlar güç yansıtır ve bu güç saygı uyandırır. Tersine dürtüselliğe boyun eğenler güvenilirliklerini kaybeder, herhangi bir dış durumun onları dengeden çıkarmaya yettiğini gösterirler. Duygusal kontrol eksikliğinin birinin yolunu nasıl raydan çıkarabileceğine dair çarpıcı örnekler vardır.
Dünya çapında takdir edilen bir sanatçı olan Will Smith'in imajı dürtüsel bir kamuoyu tepkisiyle zedelendi. Yalnızca bir anlık kontrolsüz davranış, yıllar süren başarılı bir kariyeri tehlikeye atmaya yetti. Bu tür bir hata insanidir. Ancak kendine hakimiyet geliştirmenin önemini ortaya koyar. Tersine Keanu Reeves gibi derin kayıplar yaşamış ancak feryat etmek yerine sessizliği ve sakinliği seçmiş bireyler gibi en kötü durumlarda bile dinginlik sergileyen örnekler de vardır. İkisi arasındaki fark koşullarda değil, her birinin nasıl tepki vermeyi seçtiğindedir. Son araştırmalar, öz kontrol ve öz yansıtma uygulayan insanların daha düşük stres seviyelerine sahip olduğunu ve duygusal olarak daha istikrarlı olduklarını gösteriyor. Hayal kırıklıklarından daha hızlı iyileşirler ve her çatışmayı bir savaşa dönüştürmedikleri için daha sağlıklı ilişkilere sahiptirler. Bu davranış aynı zamanda başkalarının onlara duyduğu güveni de artırır. Sakin bir lider, belirsizlikler arasında bile güvenlik yaydığı için güvenilir olarak görülür. Bu yüzden Marcus Aurelius, kriz zamanlarında bile komuta ettiği korku için değil, yaydığı barış için saygı gördü. Bu öğretinin günlük hayata uygulanması, olanlar ile nasıl tepki verdiğimiz arasında bir boşluk yaratmayı öğrenmek demektir. Bir şey sizi rahatsız ettiğinde yanıt vermeden önce nefes alın. Biri sizi gücendirdiğinde kendinizi savunma dürtüsünü gözlemleyin ancak ona teslim olmayın. Bu duraklama, içsel kontrolün ortaya çıktığı andır. Zamanla bu pratik dünyayla başa çıkma şeklinizi tamamen değiştirir. Bir zamanlar sizi yoğun bir şekilde üzen durumlar daha küçük görünmeye başlar ve hiçbir dışsal şeyin kendi zihnine hakim olan birini gerçekten sarsamayacağını fark etmeye başlarsınız. Gerçek özgürlük budur. Stoacılık, acının gerçeğe direnişten doğduğunu öğretir. Kontrolümüz dışındaki şeylere ne kadar çok direnirsek, o kadar çok acı çekeriz. Marcus Aurelius şöyle derdi: eğer dışsal bir şey sizi üzüyorsa, acı şeyin kendisinden değil, sizin ona verdiğiniz değerden kaynaklanır. Bu, sorunun olan bitende değil, olaylara yüklediğimiz anlamda olduğu anlamına gelir. Yorumumuzu değiştirerek deneyimimizi değiştiririz. İçsel kontrol bu nedenle her durumun içinizde neyi temsil edeceğini seçme yeteneğidir. Bu seçim, güçlü olanı kırılgan olandan, dengeli olanı ise istikrarsız olandan ayırır. Kendine hakim olmak, ömür boyu süren bir çabadır. Ancak bu süreçteki her küçük zafer zihni ve ruhu güçlendirir. Duyguların mahkumu olmaktan çıkıp efendisi olduğumuz zamandır. Marcus Aurelius bunu, Çoğu insanın bugün karşılaştığından çok daha zorlu bir gerçekliğin ortasında her gün gösterdi. Gerçek gücün dünyayı zorla değiştirmekte değil, etrafındaki her şey yıkılırken bile sarsılmaz kalmakta yattığını anlamıştı. Ve işte tam da bu sessiz güç, bu sarsılmaz öz kontrol, bir insanı tek bir kelime bile söylemeye gerek duymadan öne çıkarır. Marcus Aurelius sakinliği, pasif bir durum olarak değil, kendi zihnine hakim olma stratejisi olarak görüyordu. Olumsuzluklar karşısında dinginliği korumanın gerçek bilgelik işareti olduğunu anlamıştı. Kendi düşüncelerinde şunları yazdı. Eğer dışsal bir şey sizi üzüyorsa, acı şeyin kendisinden değil, sizin ona verdiğiniz değerden kaynaklanır. Bu fikir derin bir anlam taşır çünkü insan acısının olan bitenden çok, olan bitene nasıl tepki verdiğimizden kaynaklandığını gösterir. Ve bunu anladığımızda sakinliğin bir sonuç değil, bir seçim olduğunu fark etmeye başlarız. İnsanların kolayca umutsuzluğa kapıldığı bir çağda yaşıyoruz. Kötü bir haber, finansal bir kayıp, bir ilişkinin sona ermesi, her şey dünyanın sonu gibi görünebilir. Modern zihin, her sorunu bir felaket gibi görüp yoğun tepki vermeye alışmıştır. Ancak Marcus Aurelius, sakinliğin bir tür direniş olduğunu öğretti. Etrafındaki her şey kaostayken dingin kalmak sessiz bir güç göstergesidir. Hastalıklar, ihanetler ve savaşlarla yüzleşti. Ancak paniğin kendisine hükmetmesine asla izin vermedi. İmparatorluk çöküyor olabilirdi ancak o, rasyonel kararlar almak için gereken netliği korudu. Ve umutsuzluğun bizden çaldığı şey de işte bu netliktir. Günlük hayatta sakinlik, durumların üstesinden gelenleri onlar tarafından yok edilenlerden ayıran şeydir. Örneğin, biri işini kaybettiğinde umutsuzluğa kapılıp korkuyla alelacele her şeyi kabul etmek yaygındır. Ancak sakinliğini koruyan biri seçenekleri berrak bir şekilde değerlendirebilir, deneyimden ders çıkarabilir ve daha kararlı bir şekilde ilerleyebilir. Sakinlik sorunu ortadan kaldırmaz. Ancak paniğin gizlediği çözümleri görme yeteneğini sağlar. Marcus Aurelius'un siyasi ve askeri krizlerle uğraşırken uyguladığı ilke de aynıydı. Duygusal kontrolünü koruyan kişi her zaman bir adım önde görür. Bu erdem insan ilişkilerinde de kendini gösterir. İnsanlar tepki vermeden önce dinlemeyi öğrenselerdi kaç tartışma önlenebilirdi. Çoğu zaman incitici bir yorum, bir eleştiri veya bir provokasyon sadece egonun sessizliğin rahatsızlığını kabul edemediği için gereksiz kavgalara yol açar. Sakinlik bir duygusal zeka biçimidir. Biri sizi dengeden çıkarmaya çalıştığında ve siz sakin kaldığınızda kendinize hakim olduğunuzu gösterir.
Ve bu hakimiyet güç olarak algılanır. İnsanlar öfkeye kapılmayanlara saygı duyar. Marcus Aurelius, duygular üzerindeki kontrolün sadece ahlaki bir mesele değil, aynı zamanda pratik bir mesele olduğunu da biliyordu. Umutsuzluğa kapılan bir lider saygısını kaybeder. Sakin bir birey güven ilham eder. Bu öğretinin bilimsel bir yönü de bulunmaktadır. Araştırmalar, stresli durumlarda sakinliğini koruyan kişilerin stres hormonu olan kortizolü daha az ürettiğini ve duygusal olarak çok daha hızlı iyileştiğini göstermektedir. Bu kişiler daha berrak düşünür ve daha isabetli kararlar alırlar. Diğer bir deyişle, dinginlik sadece felsefi bir ideal değildir. Aynı zamanda hayatta kalmak için biyolojik bir araçtır. Sakin olduğumuzda daha iyi muhakeme edebilir, farklı bakış açıları görebilir ve bilgelikle hareket edebiliriz. İşte tepki vermekle karşılık vermek arasındaki fark budur. Bir tepki anlık ve duygusaldır. Bir karşılık ise düşünülmüş ve mantıklıdır. Marcus Aurelius bize sadece tepki vermemeyi, her zaman karşılık vermeyi öğretti. Bazı kamu figürlerinin dinginlikleriyle öne çıkmasını gözlemlemek ilginçtir. Morgan Freeman bunun net bir örneğidir. Sakinliği sorunların yokluğundan değil, kendi üzerindeki hakimiyetinden kaynaklanır. Durumlara karşı tavrı dengeyi, sabrı ve özgüveni sergiler. Bu dingin varlık hem saygı hem de hayranlık uyandırır. Marcus Aurelius'un bahsettiği gücü temsil eder. Kendilerini kanıtlama ihtiyacı duymayanların gücünü. Çünkü doğuştan gelen dinginlikleri hayranlık uyandırmak için yeterlidir. Ancak bu dinginlik pasif bir uyuma veya kabullenmeye eşdeğer değildir. Marcus Aurelius insan acılarına karşı asla kayıtsız kalmadı. Aksine bunlarla başa çıkmanın en etkili yolunun dengeli bir zihinle olduğunu anladı. Harekete geçmemiz gerektiğine inanıyordu. Ancak duyguların muhakememizi bulandırmasına izin vermeden. Dünya dağılıyor gibi göründüğünde çoğu insan umutsuzluğa kapılır, koşulların tutsağı olur. Ancak sakinliğini koruyanlar kendi kararlarının efendisi olarak kalırlar. Hayatın sizi sürüklemesiyle onu aktif olarak yönlendirmeniz arasındaki temel fark budur. Bu dinginliği geliştirmek sürekli pratik gerektirir. Düşüncelerimizi gözlemlemeyi, gerçekten kontrolümüzde olanı ve kontrolümüz dışında kalanı ayırt etmeyi içerir. Örneğin biri sizi hayal kırıklığına uğrattığında içsel durumunuzu onların davranışı belirlememelidir. Sakinlik her bireyin kendi farkındalık düzeyine göre hareket ettiği anlayışından doğar ve öfkeyle tepki vermek sadece kendi acınızı artırır. Marcus Aurelius ünlü sözünde şöyle der: en iyi intikam sana zarar verene benzememektir.
Kaosun ortasında sakin kalmak, saldırmaya başvurmadan galip gelmenin en onurlu yoludur. Gerçek dinginlik bir zayıflık değildir, mutlak kontroldür. Herkesin dengesini kaybettiği anda odak noktanızı koruyabilme yeteneğidir. Duygularınızı inkar etmekten değil, onları anlamaktan ve eylemlerinizi dikte etmelerine izin vermemekten kaynaklanır. Birinin kaybı, krizi veya adaletsizliği sarsılmaz bir haysiyetle karşılamasını sağlayan budur. Marcus Aurelius bunu tüm yaşamı boyunca örnekledi. Ölümle yüzleşirken bile hiçbir şeyin kalıcı olmadığını kavrayan birinin dinginliğini korudu ve dinginliği kırılmaz bir kalkan haline getiren bu derin kavrayıştır. Kendine hakim olanların dış güçlerden kaynaklanan şeylerden korkmalarına gerek yoktur. Eğer bu noktaya kadar benimle kaldıysanız, sadece duymakla veya anlamakla hiçbir şeyin gerçekten değişmediğini unutmayın. Gerçek dönüşüm, öğrendiğiniz her dersi, aşama aşama da olsa uygulamaya kararlı olduğunuzda gerçekleşir. Her bilinçli, sakin eylem, her an dürtüsel tepki vermek yerine bilgelikle karşılık vermeyi seçtiğiniz her an, Marcus Aurelius'un o kadar övgüyle bahsettiği içsel gücü yavaş yavaş oluşturur. Hayat, değerinizi başkalarına kanıtlamakla ilgili değildir. Her şey etrafınızda dağılıyor gibi görünse bile sakin kalma kapasitesine sahip olduğunuzu kendinize kanıtlamakla ilgilidir. Bu içeriğe katıldığınız ve bu fikirlerin kendi yolculuğunuzun bir parçası olmasına izin verdiğiniz için teşekkür ederim. Bugünkü sözler, öz hakimiyetin gerçekten de nihai güç olduğuna dair güçlü bir hatırlatıcı olsun. Bir sonraki videoda sizinle tekrar buluşmayı dört gözle bekliyorum.